At yarışı nokta com idman pistleri sunar.
Sevgili yarışseverler, on iki Temmuz Cuma günü Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda toplam on koşulu yarış programı gerçekleşecek ve Bursa'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. bir numaralı Babylon Baby dıştaki safkandı. yedi Temmuz günü Mahsun Demirbaş'ta çalıştı Bursa'da. bini dört, dört yüzü yirmi yedi nokta üç oldu. iki numaralı Miss Blue İrfan Yakut'la on Temmuz günü çalıştı. sekiz yüzü elli üç nokta üç, dört yüzü yirmi beş nokta sekiz oldu. üç numaralı Nice to Meet You Maksat Yazberdiyev'le on bir Temmuz günü İstanbul'da sentetik pistte bir kenter yaptı. dört numaralı Picadora İsmail Dinar'la altı Temmuz günü çalıştı. bin iki yüzü bir on altı nokta sekiz, bini üç nokta sekiz, dört yüzü yirmi altı buçuk oldu. beş numaralı Queen Zafina Turgay Çekici ile dokuz Temmuz günü çalıştı Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda. bini beş, dört yüzü yirmi beş oldu. sekiz numaralı Rodop Güzeli Furkan Him'le yedi Temmuz günü çalıştı. Bu safkanın bini dört nokta sekiz, dört yüzü yirmi dört oldu. dokuz numaralı Sky Shooter Mehmet Yıldırım'la üç Temmuz günü çalıştı Bursa'da. altı yüz otuz yedi nokta sekiz, dört yüzü yirmi dört nokta altı oldu. on bir numaralı Sweet Woman Furkan Him'le yedi Temmuz günü çalıştı. bini dört nokta iki, dört yüzü yirmi altı nokta üç oldu. on iki numaralı True Angel Tugay Alıcı'yla beş Temmuz günü çalıştı Bursa'da. Bu safkanın altı yüz otuz dokuz nokta sekiz, dört yüzü yirmi beş nokta sekiz oldu. on üç numaralı Ultra Beril Ulaş Gıcı'yla yedi Temmuz günü çalıştı Bursa'da. bini beş nokta yedi, dört yüzü yirmi altı nokta üç oldu. bir numaralı Tatlı Çağ Sadık Hüseyin Dal'la beş Temmuz günü çalıştı Bursa'da. altı yüzü kırk iki nokta sekiz, dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu.
üç numaralı Prenses D Cemal Paso'yla on Temmuz günü çalıştı. altı yüzü kırk iki nokta dört, dört yüzü yirmi sekiz nokta iki oldu. İçte dört numaralı Şintay, dışta Mahirini var. Senai Metin'le on Temmuz'da Şintay'ın dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu. Arkada kalan beş numaralı Yahya Beygülü'ydü. Önde ise Pikadora var. Nurettin Şen'le on Temmuz'da Yahya Beygülü'nün altı yüzü kırk iki nokta üç, dört yüzü yirmi sekiz oldu. altı numaralı Anemon Çiçeği Mustafa Ketme ile on Temmuz günü çalıştı. altı yüzü kırk iki nokta üç, dört yüzü yirmi dokuz oldu. yedi numaralı Belinay Hatun Hakan Demirbaş'la on bir Temmuz'da Bursa'da bir kenter yaptı. sekiz numaralı Gideros Mahmut Bağ idaresinde on bir Temmuz günü bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. dokuz numaralı Özümcan Salih Ayçiçek'le on Temmuz günü çalıştı. altı yüzü kırk beş nokta yedi, dört yüzü otuz nokta iki oldu. on numaralı Tek Çarem Erhan Demir'le altı Temmuz günü Ankara'da çalıştı ve dört yüz yirmi sekiz olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. on bir numaralı Sinsin Ateşi Zülfiye Bulut'la beş Temmuz günü çalıştı Bursa'da. altı yüzü kırk bir nokta altı, dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz oldu. on iki numaralı Tek Aşkım Serdar İbiş'le on Temmuz günü İstanbul'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın altı yüzü kırk yedi nokta sekiz, dört yüzü otuz bir nokta üç oldu. bir numaralı Çumli Selim İpek'le yedi Temmuz günü çalıştı. bin iki yüzü bir on altı nokta yedi, bini dört buçuk, dört yüzü yirmi beş oldu. iki numaralı Island Breeze Cem Altun'la on Temmuz günü çalıştı Bursa'da iç pistte. altı yüzü kırk bir nokta iki, dört yüzü yirmi yedi oldu. dört numaralı Linen Energy Furkan Him'le on bir Temmuz'da Bursa'da bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. beş numaralı Mikea Erdal Baysal'la dört Temmuz günü çalıştı Bursa'da. bini dört nokta üç, dört yüzü yirmi beş nokta altı oldu. iki numaralı Rockhampton Fırat Artış'la on Temmuz günü çalıştı Bursa'da. altı yüz otuz sekiz nokta sekiz, dört yüzü yirmi altı nokta iki oldu. üç numaralı Kanindo Gürsü Örs'le beş Temmuz günü çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta yedi, dört yüzü yirmi dört nokta sekiz oldu.
dört numaralı Corsaro Mahsun Demirbaş'la yedi Temmuz günü çalıştı Bursa'da. Bu safkanın sekiz yüzü elli bir, dört yüzü yirmi dört nokta sekiz oldu. iki numaralı Black Sea Angel Onur Öztürk'le on Temmuz günü Bursa'da iç pistte çalıştı. altı yüzü kırk nokta yedi, son dört yüzü yirmi altı nokta yedi oldu. üç numaralı Bonito Mehmet Gündüz'le on bir Temmuz'da İstanbul'da iç pistte çalıştı. dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz, son iki yüzü on üç nokta dört oldu. dört numaralı Castle Fairy dışta ve öndeki safkandı. beş Temmuz'da Tugay Alıcı ile çalıştı. altı yüz otuz yedi buçuk, son dört yüzü yirmi üç nokta altı oldu. altı numaralı Dance of the Ocean Efe Akpınar'la yedi Temmuz günü çalıştı Bursa'da. bin iki yüzü bir on sekiz nokta altı, bini dört nokta sekiz, dört yüzü yirmi beş nokta sekiz oldu. yedi numaralı Grande Mystic Mehmet Gündüz'le on bir Temmuz'da İstanbul'da iç pistte çalıştı. dört yüzü yirmi yedi nokta altı, son iki yüzü on üç nokta sekiz oldu. sekiz numaralı Grey Gypsy Emre Nalbant'la dokuz Temmuz günü Ankara'da çalıştı. altı yüz otuz dokuz buçuk, dört yüzü yirmi beş nokta üç oldu. on bir numaralı Lady Cadde Bostan Uğur Aydilek'le beş Temmuz günü Bursa'da çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta yedi, dört yüzü yirmi dört oldu. on iki numaralı Lenka Bahattin Akbulut'la on bir Temmuz günü İstanbul'da iç pistte bir kenter yaptı. bir numaralı Çelik Murat Erhan Akkaya ile on Temmuz'da Bursa'da çalıştı. altı yüzü kırk iki nokta yedi, dört yüzü yirmi sekiz oldu. iki numaralı Son Şampiyon Şahin Akduman'la yedi Temmuz günü çalıştı Bursa'da. bini on bir, dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz oldu. üç numaralı Ciğerpare Galip Kılıç'la on Temmuz'da Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda çalıştı. sekiz yüzü elli yedi nokta dört, dört yüzü yirmi yedi nokta dört oldu. altı numaralı Aldarşah Mehmet Yıldırım'la yedi Temmuz günü çalıştı. bini on, dört yüzü yirmi yedi nokta yedi oldu. sekiz numaralı Çağlayan Bey Halil Kaplan'la yedi Temmuz günü Bursa'da çalıştı. bini on bir nokta altı, dört yüzü yirmi dokuz nokta altı oldu.
on numaralı Suzi Amca Engin Tokçalar'la yedi Temmuz günü çalıştı Bursa'da. bini on nokta yedi, dört yüz yirmi sekiz olan uzun galobuyla geliyor ekranlarınıza. on dört numaralı Ermerhan içteki sarı formalı safkandı. beş Temmuz'da Hüseyin Turan'la çalıştı Bursa'da. altı yüzü kırk üç buçuk, dört yüzü yirmi sekiz nokta dokuz oldu. iki numaralı Can Caner Halil Köse ile yedi Temmuz günü Ankara'da çalıştı. bini on bir, dört yüzü yirmi sekiz nokta üç oldu. üç numaralı Fış Fış Aydın Güven Gönültaş'ta dokuz Temmuz'da İstanbul'da iç pistte çalıştı. sekiz yüzü elli dört nokta sekiz, dört yüzü yirmi yedi nokta iki oldu. dört numaralı Fuat Aga Yasin Demirkıran'la on Temmuz'da İstanbul'da iç pistte çalıştı. altı yüzü kırk dört nokta iki, dört yüzü yirmi sekiz nokta yedi oldu. Arkada kalan yedi numaralı Tunç Siperi, önde ise Yaşar Legend var. Kadir Tokaçoğlu'yla beş Temmuz'da Bursa'da Tunç Siperi'nin altı yüzü kırk nokta sekiz, dört yüzü yirmi yedi nokta iki oldu. sekiz numaralı Gül Hatmi ortada ikinci sıradaki kır safkandı. Kadir Demirel'le yedi Temmuz'da Ankara'da çalıştı. bini dokuz buçuk, dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz oldu. bir numaralı King Bora Sercan Tırpan'la on Temmuz günü çalıştı Bursa'da. altı yüz otuz sekiz nokta üç, dört yüz yirmi beş oldu. üç numaralı El Patron Caner Tepe ile on Temmuz'da çalıştı Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda. altı yüz otuz dokuz, dört yüz yirmi altı oldu. dört numaralı Kandıra Güzeli Selim İpek'le yedi Temmuz'da çalıştı Bursa'da. bini üç buçuk, dört yüz yirmi dört nokta iki oldu. beş numaralı Swaps Fatih Akbulut'la yedi Temmuz günü çalıştı Bursa'da. altı yüz otuz sekiz, dört yüz yirmi dört nokta altı oldu. altı numaralı Şovinist Göktuğ Gülmez'le yedi Temmuz'da çalıştı Bursa'da. bin iki yüzü bir on yedi nokta altı, bini üç nokta altı, dört yüzü yirmi beş nokta dört oldu. bir numaralı Wish Come True Müslüm Can Polat'la beş Temmuz günü çalıştı. altı yüz otuz dokuz buçuk, dört yüz yirmi altı oldu. Önde iki numaralı Airland Battle vardı. Arkada ise Ztrakov Onur Atmaca ile yedi Temmuz'da bini üç, dört yüz yirmi üç nokta dört oldu.
üç numaralı Bozo Mota Galip Kılıç'la yedi Temmuz günü çalıştı Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda bini beş buçuk, dört yüzü yirmi beş oldu. dört numaralı Go Beauty İrfan Yakut'la on Temmuz günü çalıştı Bursa'da altı yüz otuz dokuz nokta sekiz, dört yüzü yirmi beş nokta dokuz oldu. İçte altı numaralı Kumsalım, dışta ise Grand Cavallo var. Onur Öztürk'le yedi Temmuz'da Bursa'da Kumsalım'ın bini iki, dört yüzü yirmi beş nokta dört oldu. yedi numaralı Lennara Sadık Kurt'la on bir Temmuz günü çalıştı İstanbul'da iç pistte dört yüzü yirmi dört nokta üç, son iki yüzü on bir nokta yedi oldu. sekiz numaralı Lilla Gabın içte ve arkada kalan safkandı. Dışta önde ise Katimini var. Hasan Suya Bakan'la yedi Temmuz'da bini beş, dört yüzü yirmi beş nokta üç oldu Lilla Gabın'ın. dokuz numaralı My Last Love Sedat Çiftçi ile on bir Temmuz'da İstanbul'da iç pistte çalıştı. dört yüzü yirmi dört nokta üç, son iki yüzü on iki oldu. on numaralı Passing Breeze Sercan Tırpan'la on Temmuz günü çalıştı Bursa'da sekiz yüzü kırk dokuz nokta yedi, dört yüzü yirmi üç buçuk oldu. on bir numaralı Quiet River Okan Gökçe ile on Temmuz'da Bursa'da sekiz yüzü kırk dokuz nokta altı, dört yüzü yirmi dört nokta sekizlik galobuyla geliyor ekranlarınıza. on iki numaralı Şans Balonu Efe Akpınar'la yedi Temmuz günü çalıştı Bursa'da bini altı, dört yüzü yirmi yedi nokta yedi oldu. on üç numaralı Wade Grain Bursa'da Furkan Karakurt'la altı Temmuz günü çalıştı. altı yüz otuz dokuz, dört yüz yirmi dört nokta iki oldu. İçte bir numaralı Karacahisar, dışta Polat Ağa ve en arkada ise Dılda var. Sergen Altın'la yedi Temmuz'da Bursa'da Karacahisar'ın bini on, dört yüzü yirmi dokuz oldu. üç numaralı Deli Turbo Mahsun Turan'la on Temmuz günü çalıştı Bursa'da altı yüzü kırk iki, dört yüzü yirmi yedi nokta dört oldu. Dışta beş numaralı Polat Ağa, içte Karacahisar, en arkada kalansa Dıl'daydı. Çetin Can Polat'la yedi Temmuz'da Polat Ağa'nın bini on, dört yüzü yirmi dokuz oldu.
altı numaralı Argalı Sercan Özyücel'le on Temmuz günü çalıştı. altı yüzü kırk üç nokta iki, dört yüzü yirmi sekiz nokta altı oldu. yedi numaralı Behram Kale Nurettin Şen'le on Temmuz günü çalıştı Bursa Osman Gazi'de. altı yüzü kırk iki nokta altı, dört yüzü yirmi dokuz oldu. sekiz numaralı Can Gündüz Erdal Baysal'la dört Temmuz günü çalıştı Bursa'da. bin iki yüzü bir yirmi dokuz nokta yedi, bini on dört buçuk, dört yüzü otuz nokta dört oldu. dokuz numaralı Dılda en arkadaki safkandı. İçte bu koşuda start alan bir numaralı Karacahisar, dışta ise yine bu koşuda start alan beş numaralı Polat Ağa vardı. yedi Temmuz'da Aytek Dülger'le Dılda'nın bini on bir, dört yüzü otuz oldu. on bir numaralı Uçar Erhan Fatih Akbulut'la on bir Temmuz günü çalıştı Bursa'da. dört yüzü yirmi dokuz nokta sekiz, son iki yüzü on dört nokta sekiz oldu. on iki numaralı Fiskaya Sultanı Furkan Karakurt'la on Temmuz günü çalıştı Bursa'da. dört yüzü yirmi yedi nokta dokuz oldu. Önde on dört numaralı Aller Gülü, arkada ise Mümtaz abi var. Çetin Ok'la yedi Temmuz'da Bursa'da Aller Gülü'nün bini on iki, dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. on altı numaralı Lapistes Mehmet Yıldırım'la yedi Temmuz günü çalıştı Bursa'da. bini on üç nokta sekiz, dört yüzü yirmi yedi nokta altı oldu. yirmi numaralı Yaskoviç Okan Gökçe ile yedi Temmuz günü çalıştı Bursa Osman Gazi'de. sekiz yüzü elli dokuz nokta üç, dört yüzü yirmi dokuz oldu. Sevgili yarışseverler, Bursa İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.
At yarışı nokta com idman pistini sundu.